Nakledilmek üzere diğer merkezlere doğru. Ailemize birazdan götüreceğiz. Şunlar da beklemeyecekmiş. Bunlar yani ölmedi. Tamam mı? Tamam mı? Sizinle ayrılmayın. Tamam sen.
Çok güzel, çok doğru yaptınız ama. Başkalarını mutlu ettiniz, başkalarına umut oldu. Yani bunu bekleyen de çok insan var. Yani organ nakli bekleyen de çok insan var.
Ben de hastamızı izleyen hekimlerinden birisi olarak size çok teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle hepimiz sizlerin de desteğiyle hastamızı toparlayabilmek, kurtarabilmek için çok uğraştık. Ama geriye dönmeyecek bir tablo olunca beyin ölümü tanısı aldı. Daha sonra organ nakli koordinatör arkadaşlarımızın çağrısıyla siz de böyle bir çaba içine girdiniz. Esra Hanım'ı kurtaramadık ama organlarıyla birçok cana fayda olmaya çalışacağız. Tekrar sabır diliyorum. Başınız sağ olsun. Sağ olun.
Annenizin vefatının hemen ardından böyle büyük ve anlamlı bir karar verdiniz. Bu kararı verirken neler hissettiniz?
Sonuçta biz bir kayıp yaşıyoruz. Kayıp yaşadığımız için bizim için çok üzücüydü o haberi almak. Ama bu konu hakkında çok düşünmemize gerek yoktu. Annemi yaşatamadık. En azından bir parçasının başka bir bedende umut olmasını, onun için bir ışık olmasını umarak böyle bir karar verdik. Umarım başka bir bedende bir parçasını yaşatabiliriz. Senelerce başkasına umut oluruz, ışık oluruz. Umarım sağlığına kavuşur.
Organ bağışıyla tek bir hayatı değil, belki de birçok hayatı değiştirdiniz. Birçok insana da mucize oldunuz. Şu anda bunu düşünen ama tereddüt eden biri varsa ne söylemek istersiniz insanlara?
Bu parçasının toprak altında yok olmasındansa başkasının bedeninde taşıyarak ona umut olmasını, bir yaşamın daha fazla uzun sürmesini sağlamalarını isterim ben. Çok üstünde düşünülecek bir konu değil bana sorarlarsa. Kesinlikle ben toprağın altında yok olmasını tercih etmem sağlıklı olan organlarının. Başkalarına can olmasını umut ediyorum. Umarım o aileler de bize ulaşır. Onları görmek isteriz. Annemizin parçalarının kimlerde bir can bulduğunu, bedende olduğunu. Bence hiç düşünmelerine gerek yok. Organ bağışı hayat kurtarır diyoruz her zaman.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.